Ya sabır. Sedat Peker ciddiye alınmalıdır. O sıradan bir figür, bir piyon değildir. Beğenelim, beğenmeyelim o, güçlü bir aktördür. Bir bomba gibi Türk egemenlik sistemin suç denizinde patladı. Sistem tüm pislikleriyle toplum önüne serildi. Onun 2 ay içinde yaptıkları ML'in, Stalinistlerin, Maocuların, Envercilerin, Castrocuların, Demokratların, Liberallerin, Kemalistlerin, Fethullahçıların ve bilumum kesimlerin yıllardır çabalarını aşan bir rol oynadı. Mafyalaşmış suç örgütü Türk egemenlik sistemini tartışma gündemine soktu. Toplumda karşılık da buldu. Türk devleti kuruluşundan bu yana sistem olarak bu kadar suçüstü yakalanmamıştı. Faşist devlet, sömürgeci devlet, soykırımcı devlet, soyguncu devlet derken buna yeni nitelemeler eklendi. Haydut devlet, para, mala mülke çöken devlet, koka devlet, fuhuş devleti vesaire. Sedat Peker'in açıklamaları sonrası Türk suç devleti yetkilileri birbirine girmiş durumda. Herkes herkesin kirli çamaşırlarını ortaya seriyor. Kirlenmeyen kimse kalmamış bir resim ortaya çıkıyor. Bunu sağlayan Sedat Peker oldu. Toplum ona minnet duymalıdır. Kimi birey ve çevreler bilerek veya bilmeyerek, ne olacak suç örgütü lideri, deyip onu boşa çıkarmaya çalışması ve hele bu çevrelerin değişim isteyen çevrelerden olması çok ilginçtir. Bu tutumlarıyla çok kötü bir rol oynuyorlar. Bunun farkındalar mı bilinmez ama bu birey ve çevreler genelde Türk egemenlik sistemine ve özelde Recep Tayyip Erdoğan sistemine hizmet ediyorlar. Realite budur. Biraz sabır. Daha dikkatli olunmalıdır. Bırakın sistem tartışılsın. Bunu gündeme sokan Sedat Peker oldu. Peki Sedat Peker, bir kurtarıcı mı? Hayır. Zaten kendisi bunu ifade ediyor. Sistemin pisliklerini ortaya koyuyor. Baskı ve soygun sistemini masaya yatırıyor. 40 yaş altı insanlara çağrıda bulunuyor. Bu sistemi değiştirin diyor. Daha ne desin?